Merhaba değerli arkadaşlar, hepiniz videomuza hoş geldiniz. Şimdi sembolleştirme kısmıyla devam ediyorduk bir önceki hafta hatırlarsak. Evet, şimdi yüklem sembollerine bakıyoruz. Ad sembollerine baktık. Şimdi yüklemlerle alakalı sembollerimize bakalım. Niceleme mantığında önerme içinde geçen yüklemler F, G, H gibi büyük harflerle ne yapacağız? Sembolleştireceğiz. Önermede geçen yüklem bir özneye aitse birli yüklem, iki özneye aitse ikili yüklem, üç özneye aitse üçlü yüklem adını alacak. Önermede n sayıda özneye sahip yüklem n'li yüklem olarak karşımızda bulunacak. Örnek veriyorum. Ayşe dürüsttür dedim. O halde bu birli yüklem. Bir tane yüklemimiz bulunuyor. Birli yüklem. Tek özneye dayalı birli yüklem olarak karşımızda. Öznesi için küçük a'yı kullandım. Dürüsttür ifadesi için de F harfini kullandım. Büyük harfle göstermiş oldum. İkincisinde Mete ve Zeynep meslektaştır. Aslında burada iki tane yüklemimiz bulunuyor. Mete meslektaş, Zeynep ile meslektaş olarak karşımızda. Mete için A'yı, Zeynep için B'yi kullandım. Bu da ikili yüklem olarak karşımıza çıkmış oluyor. Diğer bir örneğim üçlü yüklem olarak karşımızda. Elif, Barış ve Fatma lise öğrencisidir. Lise öğrencisi olma durumu nedir? Yüklemdir. Elif, Barış, Fatma. Bu özneler için A, B ve C'yi kullandım. Ve yüklemi için de H'ı kullandım. Burada da üçlü yüklem olarak karşıma çıkmış oluyordu. Tümel niceleyici sembolü. Tümel deyince aklımıza bütün, her, tüm, hiçbir gibi tümel niteleyici ifadelerin olduğu önermeler gelmesi gerekiyor ve ters A sembolü ile de ne yapıyoruz? Biz bunu gösteriyoruz tümel ifadeler için. Yani bütün öğrenciler siyah saçlıdır dediğimde bakın burada tümel bir ifade var. O halde ters A şeklindeki sembolü kullanmam gerekecek. Tikel niteleyici sembolünde ise bazı, kimi, bir kısım gibi tikel niteleyici ifadelerin olduğu önermelerdir. Burada da bu önermeler için de ters E şeklindeki sembolü kullanmam gerekecek değerli arkadaşlar. Şimdi diyoruz ki temel kavramlar. Bakalım temel kavramlarımıza burada bu bütün ve bazı ifadelerinin sembollerinde kullanmış olacağız hep birlikte.
Niceleme mantığında tekil önermelerin öznesi belli bir canlıya ya da nesneye karşılık gelir. Ancak pek çok durumda önermelerin özneleri belirsizdir. Belirsiz özneler X, Y sembolleriyle göstereceğiz. Her insan öğrencidir önermesinde özne belli bir kişiyi belirtmiyor farkındaysak. Çünkü tümel bir ifade. Bu önerme niceleme mantığında her x, f, x olarak sembolleştirilir. Her x, f, x şeklinde sembolleştiriyoruz. Neden? Çünkü her için bu ters a'yı kullandım. İnsan için de x olarak sembolünü kullanmış oldum. F, X bu sembolleri kullanmış olacağız. Her insan çevrecidir. Her insan çevrecidir. Ne yaptım? Yüklemi için F'i kullandım. Her gibi tümel bir ifade için ters a'yı kullandım. İnsan için de X'i kullanmış oluyorum. Bazı insanlar çevrecidir önermesinde de özne belli bir kişiyi belirtmiyor. Neden? Çünkü bazı ifadesi var. Tikel bir önerme olarak karşımızda bulunuyor. O yüzden belli bir kişiyi belirtmiyor. Bu önerme niceleme mantığında bazı x, f, x olarak sembolleştirilecek. Neden? Çünkü tikel ifadeler için ters e'yi kullanıyordum. Bu yüzden de ne yapacağım? Ters e'yi görmüş olduğunuz gibi sembolleştirirken tekrardan kullanmış oldum. Bazı insanlar çevrecidir önermesinde bazı için ters e'yi, insanlar için x'i, çevrecidir için de f'i kullanmış oldum. Tekil önermelerin öznelerine ad değişmezi adını veriyoruz. Öznesi belli olmayan önermelerde kullanılan x, y, z sembollerine de ben ne diyorum? Değişkenler adını vermiş olacağım değerli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar. Diğer videomuzda sizlerle görüşebilmek dileğiyle. Hepiniz şimdilik hoşça kalın.